MGK toplantısından terör eylemlerine en sert şekilde karşılık verilecek mesajı çıktı. Terörle mücadelede yeni dönem için düğmeye basıldı. Tam saha pres stratejisi, eşgüdümle yürütülen operasyonlar, profesyonelleşen birlikler ve terörle mücadele yeni bir boyut kazandı. Operasyonlar hem havadan hem karadan yeni strateji çerçevesinde aralıksız sürüyor.
Bu yeni konsept, teröristle mücadelede temelde 5 ana ayak üzerinde kurgulanmaktadır. Kent merkezleri, kırsal, sınırlar, Kandil ve Avrupa. Bu 5 noktadaki belirleyici konumda olan şey sınır güvenliğidir.
Sınır güvenliğini sağlayacak olan ekipler dönüşüyor, bordo berelileri yetiştiren generaller görev için sınıra gidiyor. Hem jandarma hem özel harekat sınıra profesyonel birlikler gönderiyor.
Doğru istihbarat, o istihbarata seri cevap veren kolluk güçleri yani polis ve jandarma yeni stratejide çok önemli. İstihbarat bu tür eylemleri %97 önler. Bu dönemler örgütün en fazla hata yaptığı dönemlerdir.
Terör yuvaları tek tek vurulurken pusuya siber harekat başlatılacak. Örgütün kendi içindeki haberleşme sistemi çökertilecek, istihbarat sızmayacak. Öte yandan Genelkurmay Başkanlığı 30 Ağustos Zafer Bayramı'nda yaşanan üzücü olaylar nedeniyle şehitlere ve milletin manevi değerlerine duyulan saygıdan dolayı resepsiyon ve halk konseri yapılmayacağını duyurdu.